Merhaba arkadaşlar. Bugün örümcek ağı kasacağız. Nasıl kasılır? Kolay yoldan nasıl bulunur? Onu göstereceğim sizlere. Öncelikle biraz demiriniz olsun. Tüccardan ipeksi dokunuş kitap alacağız bir de. Tam şu sol altta fare imlecinin olduğu yerde. Üç buçuk. üç K da vardı bir aralar. Şu an üç buçukmuş. İyi yani. Ee, dolu olmayan bir dünyaya girelim. Sancak boş herhalde. Tera'da boş da sancağa gireyim ben. <clears throat> Sıra bir diyor ama hala girilmedi. Şu chat'i de kapatayım ya. En son karpuz farmındaki yer varmış. Ee, şimdi crafting table'dan örs yapacağız. Örs şu şekilde oluyor. üç tane demir blok yapıyoruz bu şekilde. Bu şekilde örs yapılıyor. Ee, makas yapacağız bir de örümcek ağlarını toplamak için. Makas da bu şekilde. dört level istiyor. dört level ile kolayca kasabilirsiniz. Kömür kazarak, kızıl taş, lapis, elmas kazarak dört level kolayca kasarsınız. Bir tane de kazma alalım örs kırmak için. Ee, örümcek ağı craftlanamaz veya spawnerlardan düşmez hiçbir şekilde. İpeksi dokunuş yaptığımız az önce makas ile örümcek ağı yerde toplayacağız. Yani köylü madenlerinde oluyor. Köylü madeni nasıl buluruz? Onu göstereceğim şimdi sizlere. Örümcek hislerime güveniyorum. Şu aşağıda bir yerde köylü madeni var. <laughs> Bakalım çıkacak mı köylü madeni? Evet, tahmin ettiğim gibi.
Şimdi bunları bu şekilde kırarak toplayabiliyoruz. Başka yöntem yok yani. İpeksi makasla kırdığımızda örümcek ağı veriyor bize. Ee, bu tür madenleri nasıl bulacağımız ise örümcek hisleriyle, yani <laughs> şunu kıralım bir. Yani demek istediğim şu, açıklama kısmında size bir tane tekstür pack vereceğim. O tekstür pack ile e, aşağıya bakarak, yani yukarıdayken aşağıya bakarak bu tür yerleri görüp inip toplayabilirsiniz. E, açık açık göstermek istemedim. Ban sebebi değil ama videolardan belki, videodan dolayı belki ban atabilirler diye örümcek hisleri demek istedim. Açık açık göstermedim. Siz kullandığınızda e, ban sebebi olmaz yani. Kullanabilirsiniz. Sizin hangi tekstür pack kullandığınızı bilemezler. Bu şekilde topluyoruz işte. E, tek tek böyle toplamak biraz üşendirici aslında. Toplu yerleri var bunların. Toplu yerlerinden toplayıp e, şey yapabilirsiniz. Çıkıp başka yer arayabilirsiniz. Kolayca bulunuyor zaten. Çoğu kişi de böyle topluyor. Böyle toplamayıp da fark edip de şey yapanlar var. Yani nasıl desem. Yani maden yapıyor. Karşısına çıkıyor. Aa, ipeksi makas alayım falan toplayayım diyor. O şekilde buluyor. Onun dışında ipeksi makası başka birinden almayın. Tegi düşük olur. Şu an tek iki kitapla bastığımızdan dolayı. Enchant masasında e, boşuna denemeyin. Enchant masasında da ipeksili makas yapamazsınız. E, başka anlatacak bir şey yok gibi. Bu arada e, kırılmaya yakın, yani canı azken şey yapın. Yani örsünüzü tekrar koyun. Başka bir makas yapın. Onunla birleştirin. Eğer levelim yok, spawner'ım yok falan filan diyorsanız zaten madendesiniz. Şu kömürü kazınca bile size level verecek. Şu an ipeksili <laughs> olduğundan dolayı level vermiyor. İpeksili olmayan bir kazmayla kazarsanız size verecektir yeterince X P.
Yani bu videoda <clears throat> bu kadarlıktı. Biraz kısa oldu zaten. E, mantığını anlatmak istedim. Millet nasıl kasıyor? E, spawner'dan falan crafting'den üretiliyor mu merak ediyorlardı. Çekeyim dedim. Üretilmiyor. Pixel makas ile köylü madenlerinden kasılıyor. E, tekstür pack ile de destek alınıp bu köylü madenlerini rahatça buluyoruz. Bu kadar da izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.